Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gördüğünüz üzere burada bir çalışma var. Betaları üretimde şu an ikinci gün. Işıklarını yakayım. İki defa video çektim geçen günden bugüne. Paylaşmadım onları. Erkek de hasar aldı, dişi de. Şimdi size göstereyim. İlk önce erkeğin hazır olduğunu nasıl anlarsınız? Erkek dişiyi bir gün gördü. Ve gördüğünüz akvaryumun neredeyse tamam köpük. Dibinin pisliği önemli değil. Dişimiz burada. Görüyorsunuz. Eğer erkeğiniz böyle bir köpük yapmıyorsa, köpüğü az yapıyorsa hazır değildir. Gördüğünüz üzere bayağı köpürtmüş. Ama üremediler işte. Dişim de biraz hain. Gündüzleri erkeğin yanına gitmiyor. Geceleyin erkek uyurken erkeği yakalıyor. Görüyorsunuz hala kurulaşmalar devam ediyor. Üremediler. Erkeğe de hasar verdi, ona üzülüyorum. O gösterişli kuyruk koptu yani. Bayağı da derin kopartmış. Kuyruğun yarısı yok. Dişi ürememeye çalışıyor, anlamadım. İyi ama durum hastalıktan hastalığı atlattı sonuçta. Kondisyonu da yerinde. Dinleniyor kendine köşede hep. Sonra erkeği saldırıyor, kaçıyor. Erkek yuvayı coşturdu yani açıkçası. Elime ilk defa böyle bir erkek geçti. Aslında erkeğe balıkla alakası yok. Beslemeyle alakası var. Ben bu balığa bayağı güzel bir diyet yaptırdım çünkü baksanıza. Kondisyon çok iyi. Bu şekilde üstünü kapatıyorum. Yanlarını da etrafını da kapatıyorum. Dişi yumurtlasa çok güzel olacak. Erkek çok özenli. Yuvayı falan çok güzel yapıyor. Her dakika yuva çalışıyor. Dişiye kurbe yapıyor. Ama dişi hiç o havada değil. Anlamıyorum neden. Erkek biraz daha sert olması lazım. Dövmesi lazım daha çok. Aklı başına gelsin. Ama dişim de çok cazgır yani. Çok saldırgan. Şurayı kapatayım. Diğer balıkları görmesin. Evet. Bu şekilde görüyorsunuz yuvayı. Köpüğün altına yarısını yapmış koydum straforun. Straforun yarısını yapmış, bir de görüyorsunuz o kadar yapmış yuva yani. Bu çalışmanın boşa gitmesini istemiyorum. Yılbaşı tatilindeyiz, yani yasağındayız. Dışarı çıkamıyoruz. Dişi bulabilirsem alacağım. Bu erkekle eşleyeceğim. Bu erkek kondisyonda çünkü yuvayı bozmam. Isıtıcı da burada kalır. Canlı yem basarım bunları üremezsem. Dişi, bu dişi olmaz. Bu dişi çok hırpalıyor erkekleri. Yani nasıl söyleyeyim, erkek onu öldüresiye dövse bile bir şey olmuyor yani. Köşede bekliyor 2 gündür. Bu ikinci gün yan yana oldukları.
Birkaç defa yuvanın altına geldi. De bu yuvayı da beğenmemesi imkansız yani, baksanıza. O kadar yuva yapmış. Bakalım. Gelişmeler olursa paylaşacağım. Bana göre bu üretim olmayacak. Ben sadece erkeğin yuva yapışını göstermek istedim. Üretim yapacaklar. Yani anlasın, erkeğin hazır olup olmadığı bu şekilde belli oluyor. Erkeğiniz akvaryumu tamamen böyle köpük yapması lazım. Sağlıklıysa tabii. Gördüğünüz üzere benim geçen kırmızı erkeğim köpük yapmıyordu mesela. Kırmızı erkek bu straforu bile zor dolduruyordu. Ama bu erkek tamamen akvaryumu dolduracak resmen köpükle. Bakalım. Ve bu akvaryum ölçüsünü söyleyeyim. 40 santim. 40 santimlik bir akvaryum, küçük olduğuna bakmayın. Bunun yanında öyle küçük duruyor. Yani bunun ortalama iki katı. Ve yanı ortalama işte 15 santim 20 santim bir şey. Bayağı köpük yapmış. O anlamda söylüyorum. Bakalım inşallah yavrular. Yavrulamasını çok istiyorum. Yani bu güzellik mahvoldu ama yani en azından yavrusunu alayım. Bu arada buradaki yavruları saldım deneme amaçlı. Japon kovalıyor arada ama yakalayamıyor. Bir şey olmaz, bir deneme olsun. Bakalım yaşayacaklar mı? Çünkü bayağı büyüdüler artık. Kurtardılar kendilerini. Balıklarım da tam anaçlı. Sadece Japon biraz riskli. O kadar. Son kez size köpeği göstereyim. Üretim başarılı olursa gelişmeleri paylaşırım. Bu şekilde size göstereyim arkadaşlar. Dişimiz orada, erkeğimiz kur yapıyor. Çok kondisyonda bir erkek yani. Şu ana kadar baktığım ve en beğendiğim erkeklerden biri. Hiç durmuyor. Ya dişi kovalıyor, ya yuva yapıyor, ya kur yapıyor. Ondan sonra dinlenmek yok yani. O kadar iyi kondisyonda. Geceleyin kalktım, öyle gece saat 3'te baktım. Hala kurmur yapıyor karanlıkta öyle. Bayağı iyi bir balık yani, uyumuyor. O darbeyi ne zaman aldı bilmiyorum. Dün gece çok uyandım geceleyin. Sık sık da baktım. Yani 3'te baktım, 4'te baktım. Sabah 6'da baktım. Hiç darbesi yoktu. O 6 ile sabah 9 arası darbe yemiş erkek. Bakalım. İnşallah ürerler. Olmasa buna göre bir dişi daha bulurum. Canlı yem basarım erkeğe. Dip çekimi yaparım. Birkaç hafta sonra yine eşlerim. Görüyorsunuz yuva çalışmalarına devam ediyor. O kadar yuva yapmış ama hala yuva yapıyor. Yakında bütün akvaryum yuva olacak yani. Görüyorsunuz şu anda full yuva yapıyor orada. Deli gibi hem de bakın. Deli gibi yuva yapıyor.
O kadar yuva yapmış ve hala kat çıkıyor. Yaptıkları da böyle sadece yüzeyde değil yani, kat çıkarak yapıyor. Acayip bir kondisyonlu balık. İnşallah bu hırsının karşılığını alır. Yavrularını alırız. Dişimizin umurunda değil. Dişimiz köşede. Şurada şu an gölgesini görüyorum. Şurada. Bakayım orada mı? Orada. Evet. Köşede bekliyor. Dişim hazır değil herhalde. Erkek onu bir güzel dövsün. Dövmesini istiyorum ben de zaten. Şiddetkar bir erkek değil. O yüzden dişi havada aslında geziyor orada işte. Bakalım dişi de hazır olunca yavrular. Dişim de iyi yani. Hasta hasta da değil. Durumu iyi. Sadece yaşlı diye belki yumurtlamıyor, bilmiyorum. Bakalım bilen varsa yorumlara yazsın. Üretim iyi mi? Erkek filan güzel şey yapmış mı? Kondisyonları nasıl? Bu çift olur mu? Yani ben dişiyle göstereyim. Karnı çok şiş bir dişi değil. Ama beyaz tüpçüğü var. İkisi de delta. Bilmiyorum. Bu akşama kadar bir gözlem bakarım. Dişi yuvaya gidiyorsa ayırmam. Gitmiyorsa ayırırım yarın sabah ya da akşam. Bakacağız. Çünkü dişim çok pusucu yani. Geceleyin erkeğin boş bulunduğu bir anda vuruyor. Bakın yuvaya çağırıyor ama gelmiyor işte. Burada işte dişiyi dövmesi lazım. Ama bizimki gönlünü almaya çalışıyor da gelmiyor. Biraz daha cazgır olsa vursa belki de yuvaya gidecek. Güzel bir vurdu. Ama tutamadı işte. Bu dişi öyle değil. Dişi vurdu mu tutuyor, hırpalıyor yani, kopartıyor. Bu dişiyi iki defa denemiştim üretimine. Kırmızı erkekle. Erkeği paramparça etmişti. O kuyruklarının parçalanmasını hep bu dişi yaptı. Tutuyor, kendini köpek gibi böyle sallıyor suda, kopartıyor yaprağı direkt. Yani yaprağı dediğim kuyruğu işte. Bu erkeği de öyle yapmış. Erkek de onu tutmuş zaten. Ama bu balık kondisyonu geçen balık gibi değil yani. İyi. Bakın deli gibi yuva yapıyor. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Üretim yapmayı düşünenler balığın ilk böyle yani önemli olan erkek ve dişinin kondisyonda olması. Dişim her daim kondisyonda, hastalıktan çıktı, atlattı. Erkek sıkıntıydı. Erkeğim de kondisyonda olduğu için artık bu üretimin başarılı sonuçlanacağını düşünüyorum. Herkese iyi hobiler. Görüşmek üzere.